Baraj dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizimiz devam etsin, reyting canavarına yenilmesin diyenler beğeni ve yorumlarımızla sayımızı gösterelim. Dizinin yeni bölümünde Nazım intikam hırsıyla Nehir, Tarık ve Hakan'ın hayatlarını mahvetme yolunda hızla ilerlemeye devam edecek. Nazım'ın hala ona aşık olduğuna inanan Nehir, Nazım'ı bu intikam yolundan vazgeçiremeyecek. Nazım Hakan'ı iyice köşeye sıkıştırınca Hakan'ın Nazım'dan kurtulma planının ilk kurbanı Bahar olmuştu. Hakan, Nazım'ın aracının freniyle oynayınca Bahar'ın kaza yapmasına sebep olmuştu. Ancak Hakan her şeyi iyi planladığını düşünse de hesap etmediği detayları Nazım yakalayacak ve Hakan'ı hapse göndermek için ilk adımı atacak. Nazım Hakan'dan hesap sorarken her şeyi duyan Nehir, kocasının yeni bir sırrını daha öğrenmişti ve bu olaydan sonra Nehir Hakan'dan kurtulmak için elinden geleni yapacak ve oğlunu kaçırmanın yollarını arayacak. Baraj dizisinin devam etmesini isteyenler yorumlarıyla kendilerini göstersin. Yeni bir videoda buluşuncaya dek hoşça kalın.